Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz kanalıma amına koyayım böyle gir. Selamünaleyküm canlarım, ciğerlerim, tarçınlı keklerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Tabii ki de yeni bir serüven, yeni bir başlangıç, yeni heyecanlar, yeni hazlar. Ne yapıyoruz? The Forest'la başlıyoruz. Eski The Forest'la başlıyoruz. Bundan sonraki bu, bu The Forest'ı bitirdiğimiz zaman yeni The Forest'la da başlayacağız. Serüvenden ardı ardı kesilmeyecek. Ne yapıyoruz? Birinci bölüme başlıyoruz. Kimler var yanımızda? Birce var ve benim en sevdiğim editörlerimden birisi olan Yağız kardeşim bizlerle beraber eşlik edecek. üç kişiyle beraber oynuyoruz. Daha sonrasında üç, dört, beş diye devam ederiz. Ekibimizi büyüterek Forest'ta devam edeceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirimleri sesini açmayı ve o güzelim like tuşuna basmayı unutma kardeşim. Hadi bakalım, let's go, başla. Arkadaşlar merhaba. Forest bire başlamadan önce şu şunu söylemem gerekiyor size. Ee, biz Forest biri oynadık. Ay, birazdan izleyeceksiniz. Fakat e, oynarken bir takım teknik sıkıntılar yaşadık. İşte benim e, iki K monitörüm, oyun ekranım iki K. İşte bin seksen p'ye çekmem gerekiyordu. İşte çektiğim zaman temel tuval çözünürlüğü düştü. İşte onları falan göreceksiniz. Bir takım sıkıntılar yaşadık. Bunun için şimdiden özür dilerim. Lakin Forest iki her şey tam takır gelecek kardeşim. Forest biri izle. Ne yaptığımızı böyle çöz. Ufak tefek şeyler yaptık zaten. Çok bir şeyler yapmadık. Hani sıkıntılı yayın geçiyor diye. Temel takım şeyleri izle. Sonra Forest iki kardeşim. Mükemmel. Devam. Ne oynuyoruz? Normal, zor, hayatta kalma.
Oyun yok bu arada yayında şu an. Heh, geldi.
Gelecek gelecek. Dur ben chat'i al.
Normal oynayalım ya.
Normal oynayalım.
Zor, zor çok zor oluyor çünkü.
Normal mi oynuyor? Tamam. Biz neyi bitirmiştik Birce senle?
Galiba zoru bitirmiştik.
O, normal başlayalım biz ya. Ee, dört kişilik mi açalım? üç mü başlatalım?
Dört kişilik aç.
Dört kişi.
Bir de özel oda yapalım.
Tamam, özel oda lobi oluştur. Orada bakma. Anana sese bak.
Evet. Uçaktayız abi.
Evet. Bir yayını kontrol etsene Yağız.
Diyorum.
Herhangi bir şey var mı?
Bir kamerayı sürekli bir sağa sola yapsana. Yok. Akıyor.
Kayıt akıyordur o zaman.
Allah düşüyoruz. Abi hayatta mısın?
Ben şu an sinematiği... Evet. Doğru. Ha ben sinematiğe geçtim ya.
Benim de sinematik bitti.
Büyük ihtimal ben basınca hepinizin ne oldu?
Birce abla nerede?
Bavul açıyorum.
Birce abla gitmiş bile.
Birce neredesin?
E- ev yapmaya başlayacak yakında.
<laughs>
Hayır.
Dur. Abi sens çok fazla. Oyundan ayarlanıyor mu bu? Açılıyor mu acaba sonra?
Evet, hassas o standart.
Bayağıdır oynamadım ya. Oğlum ben kaliteyi bir düşürdüm var ya. Ne yapıyorsun şu an?
Ben bavul patlatıyorum.
Ben de.
Dur lan. Hah.
Ama kan revan içindeyim. Bir yıkanayım ben.
<laughs>
Ben de.
İçme suyuna daldım. Helal edin.
Bir şey olmaz. Uçakta yemek yediniz mi?
Yok ben yemedim.
Ben yedim.
Ben yemedim.
Ben de yedim de. Sen bir ye de abi kendine gel.
Ben çıkabilirim aslında ya.
Birce abla neredesin?
Kanka uçağa nasıl giderim?
Uçağı bereketli topraklara atmış.
Ben mantar yedim ama inşallah zehirlenmem.
A, bu turuncular zehirliydi değil mi?
Evet.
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 Çok geç. Kanka ben uçağa çıkamıyorum.
Bilemiyorum. Öyle yapalım sana dur.
Hemen uçağa bir tane merdiven yapalım. Kolay çık.
Kesin.
Rahat. Sandalyeden çıkalım.
Nerede sandalye?
Çok gitti sandalye. Çok gitti dur.
Ben burada bir şeyler yedim yanlışlıkla.
Doyduysan sıkıntı yok abi.
Yok şu an hala midem bomboş.
Gel böyle abi.
Kafanıza gelmesin de.
Gel. Bence burada odun kesmeyelim. Gerek yok.
Uçağa kolay çıkın diye ya.
Bekir abi gel bak çözdüm ben gel.
Aa, geliyor, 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 geliyor.
Aa!
Bekir abi bak şunun üstüne zıpla. Buradan böyle zıpla.
Neyin üstüne zıplayacağız lan? Ne var orada?
Bunun da. Bu. Bak sandalye benim. Yok mu sen?
Bende yok oğlum.
<laughs> Buraya bir tane şey getir. Uçak sandalyesi getir abi o zaman.
Ha şurada var işte. Ben bunu buraya getirdim.
Ya merdiven neredeydi?
Onun üstüne çıkıp zıpla.
Tamam yedim. Benim adam neler yiyordu? Aa, u, bir şeyler yapıyor.
Demek zehirliymiş.
Ha, hepsi bayatlamış, çürümüş.
Bence ilk önce şu küçük çubuktan yapalım.
Şimdi arkadaşlar şeyimiz nasıl açılıyordu? Envanterimiz.
Ne abi?
I'ydı sanki.
Envanterin I.
Kitap B ile açılıyor.
I, I.
I.
Aynen.
Tamam. Bende bir tane kola var. İki tane hap var. Kumaş.
Buradan başka toplayacağımız bir şey yok.
İçki. Atıştırmalık. Tamam gidelim. Şimdi ne yapacağız? Nereye gidiyoruz? Oğlum biz bu oyunu nasıl bitirdik Birce? Ben, ben çok salakmışım lan.
<chuckles>
Demek ki ben sizi takip etmişim kanka.
Ya önce
<laughs>
hayatta kalınacak şeyleri toplamamız lazım önce. Bir tane çubuk yapın da. Çubukla çok seri dalıyor adamlara. Adamların köyüne geldim galiba.
Dur sen. Çubuk çubuk.
Siz ne tarafa gittiniz ya? Heh, Bekir abi burada.
Ha ben senin arkandayım. yedi tane çubuk.
Tamam.
Gidiyorum.
Bence önce nereye kurulacağımızı seçelim.
İşte çubukluk ağaç bulamadım koca ormanda.
Kanka bende var çubuk. İki tane.
Orada çabuk bulunuyor. Abla gel gel. Birce abla gel.
Şey de yapın, yaprak da vurun da yaprak. Yakarız akşam.
Birce abla.
Efendim?
Birce abla. Bak gel. Bunlardan çıkıyor çabuk.
Onlar yetmez ki. Adamların süsünü bozdum.
Bunları kıra kıra. Ha. Ne olacak adamlar? Biz kendi evimizi yaparız.
Aa, suya girdim.
Çok saçma. Biz Discord'dan konuşuyoruz. Oyunla ne alakası var?
Aa yine bulduk. Gelin.
Ne buldun? Birce gel gel. Yam yam.
Gelin gelin. Çok güzel bir şey bulduk.
Aha.
Top buldum, oynayalım gelin.
Birce gel, biz yıkanıyoruz.
Biz yüzüyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Temiz,
Birce abla gel.
Burada sandık var bir sürü.
temizlendik. Kanka temizlendik.
Nasıl? Suya mı girdiniz?
Yağmur da
Evet.
Ne?
yağıyor.
Aa balıklar var.
Hangi suya girdiniz? Yoksunuz.
Abla abla yeriz.
Allah tuttum.
He, burada tuzlu su var.
Tut.
Gelin buraya.
Kanka ben bir balık tuttum.
Yeriz yeriz.
Su içiyorum.
Bir karet avlasaydık oraya su koyardık.
E, aa, doğru, karatelerle tabak yapılıp. Ne oldu oğlum? Su zehirli miydi ama?
Zehirli.
Pis girdiyseniz zehirlenirsiniz tabii.
Buradaki.
Suda yüzen bir şey var.
Abi gelin bak burada çok güzel şeyler var.
Aha. Ha buraya kurulalım işte. Burada olmaz mı?
Buldum.
Buraya çok yamyam geliyor. Onların yeri ya. Neredesiniz abi siz?
Biz sahil kenarına indik.
Oo, geliyorsunuz. Ben de gölün oradayım abi.
İşte sen bu köpek balığını parçaladın mı?
Evet. Gel istersen bunu da sen öldür. Al sırtını. Kayıyorduk ya bir de uzaktan. Bak iki tane var burada, gelin.
Ha, evet. Sen sopayı nasıl yaptın kanki?
iki üç sopayı birleştirince çubuk oluyor.
Ha, üst üste mi koyuyor?
Hı, bir tane de kumaşlı yap, yakarız.
Tamam dur.
Bence nereye yerleşelim biliyor musunuz? Çok güzel bir yer söyleyeceğim size, bekleyin.
Dur lan, olmadı. Lan!
Aa, uçtu tüyler uçtu. Gitti tüyler.
Bekir abi. Bekir abi.
Bir dakika. Şimdi bir tane kumaş.
Fotoğraflar var burada.
Tamam bir tane yaptım.
Sopaya kumaş ekleyeceksin sadece.
Dur lan kafana vurun bak. <laughs>
Bekir abi gel bak gel.
Dur oğlum ben sopa mopa yapıyorum.
Bak bir abi. Bak şimdi çok güzel bir şey yapacağım.
Oğlum baston sopayı nasıl alacağım elime? Dur oğlum ben oyunu onu.
Çantaya ekliyorduk ya hani, e, otomatik alıyorduk.
Tamam dur yaptım.
Şuradaki fotoğraflara bakın. Amacımız çocuğu bulmak.
He doğru.
Bekir'in çocuğunu kaçırdılar.
Benim çocuğumu kaçırdılar. Onlar...
Bekir abi bak buraya kurak ne diyor?
Kanka sahil kenarı çok tehlikeli değil mi?
Ya bir şuraya gitsek mi? Hazır buradayken şu tekneye çıkalım mı?
Evet bence bu akşamı teknede geçirelim.
Güzel.
Hava kararıyor çünkü.
Çok mantıklı. Şunu öldürmemişsiniz.
Seni
Ben aldım. Bir tane.
Dubai yok. Bir yarrağım yok.
ölmüyor.
Ben gidiyorum, yolumdayım.
Havasına bak. Ona koydum havasına.
Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
Ana boğuluyordum, çıkamadım yukarı.
<laughs> Tamam bir tane karate şeyi aldım. Bir tane madalya. Bu ne lan, adamın kafasıymış.
Evet.
Bu yukarıda ipler var.
The Forest
İpleri alalım.
Aa sen zenciymişsin.
The Forest her zamanki gibi akşam modu karanlık, iğrenç bir şey.
Karanlıklar ülkesindeyim.
Bütün aydınlıkları açabilirsiniz abi.
Ben niye iki K'da oynayamıyorum ya?
Direkt görüntüden.
<laughs>
Aa sev atarız burada bak içeride var. Biz sabah olsun.
Hmm.
Ya da direkt sabah yapalım mı? Ne diyorsun?
Bunların hepsini toplayalım.
Dur dur, akşamı save atalım, akşamı şey yapalım. Gene bir şey buldum.
İplikler var yukarıda.
Bir kayıt alalım mı?
Evet, bir save, save yapalım. Bu ne oğlum? Habire bir şeyler buluyorum ben.
Yok önce Bekir yapmalı.
Üstte ipler var. Gelin alın.
Tamam, e, slot bire kaydettim. Tamam ben...
Gelin bakın bak burada ipler var. Üstte. Ben alamıyorum. Gelin alın.
Dur bir dakika. Ben save yaptım.
Ben aldım. Ben de yaptım.
Üstte ipler var. Üç tane. Abi ne diyorsun?
Yani olabilir ama ev küçük olmuş.
Biz sev atalım mı?
Daha büyüğü yok.
Bir şeyler topladık da gitmesin. Oo, baş yapıp var burada.
Kanka ne?
Evet. Bir şeyler düşündük öyleli.
Ay bir bombamız, dinamit falan olsaydı bütün ağaçları yıkardık. Ne kötüyüz biz ya, değil mi?
Yani insanoğlu hep aynı.
İnsanoğlu girdiği her yere.
Bak şimdi şuradan bir tane kapı verelim. Buradan bir kapı.
Bir nereden
Dur ben şu
Buradan da bir
verdin?
varilleri bırakayım oraya da.
Biz bu tekniği kullanabiliyoruz mu?
buradan da bir kapı. Yok gitmiyor ama orada uyuyabiliriz.
Kanka burası çok,
Sadece büyük odun istiyor.
Şimdi,
çok saçma olmamış mı?
şimdi hazırsanız şimdi hazırsanız odun toplama faslına geçebiliriz.
Şimdi bir dakika.
iki yüz kırk tane.
Evet lütfen.
Saçma değil mi? Burada atlar mı yaratıklar?
Burayı da kapatırım. Ama buradan atlayan yaratık zaten ölür.
Hadi buldum. Bana bir şey olmadı.
Ama yaratıklar senin kadar zeki.
Oğlum çok zekileşiyor. Sen öyle durma.
O zaman oraya da odun çekeriz.
Şurayı çekiyor.
Ama bunu da etrafına mayın mayın da döşeriz ya, giremezler.
Şurayı kapıyı çeviremiyoruz.
Şuraya bir
Kapıyı hangi ara kapatacağız?
Çeviremedim. Haydi gemiye gidelim uyumaya.
yemek.
Ay bir salaktan sev atsak mı?
Hadi gidelim şuradan sev atak.
Baskın yemeden ölmeden.
Bir dakika. Hadi gidelim. Ama benim karakter koşamıyor.
Aa, aşağıda bir şey yüzüyor lan. Aa, karate karate.
Son şeyi de koydum ben ona. Üç tane oldu.
Birce sen orrak burada mıydı kanka?
O orak kolay bulunmuyor kanka. <laughs> Burada değil.
<laughs>
Güzel ne yapıyor?
Sev atalım. Nerede Bekir?
Peki. Yüzüyor.
Bekir suya girmiş.
Gel biz de yüzeceğiz. Biz de gideceğiz.
Kanka sev atmaya geldim.
Mecburen orada save atacağız.
Tamam.
Başka nerede save atacağız? Evimiz yok.
Ben buraya küçük bir ev yaparız sandım. Gerçekte olsa bu havada girilmez yani.
Evi yapmak için evi yapmak için iki yüz elli altı tane oduna ihtiyacım var.
Slot bire tekrardan kaydedebiliyor muyuz? Slot, slot bire tekrardan kaydedebiliyor muyuz?
Evet.
Tabii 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 tabii.
Tamam o zaman bir tam birinci gün olarak buraya kayıt yaptım.
Üstüne kaydediyor. Soruyor.
Tamam, uy- uyumamıza bu arada daha var. Uyu uyanırsak bu arada açlıktan ölürüz arkadaşlar. Ben size şimdiden söyleyeyim.
Çikolata çok var bende, paylaşırım.
Aa, buldum galiba. üç tane atıştırmalık toplandı diyor. Tamam, ben üç tane atıştırmalık almışım.
Ben de kaydettim.
Tamam, sen de kaydet.
Evet, çayımı içmeyi unuttum. Gelin uyuyalım öyle gideriz.
Bu bu odayı anahtarını kim açabiliyor? Burada bir kapı gibi bir şey var.
Onu bir yerden bulacağız
Lan
Pardon.
dinlemeden.
oğlum.
Pardon.
<laughs> Adam.
Ama o odada hiçbir şey yok abi. Ben oraya hatayla girmiştim. Yanlışlıkla girdim ben oraya.
Tamam hadi gelin, biraz birazdan şey olacak.
Hiçbir şey yok orada.
Uyuyup uyanabileceğiz.
Biz buraya üç kişi nasıl sığacağız ya?
Oluyor kanka. Sen yatağa mı diyorsun?
Ben gidiyorum çatıda yat. Ha, ben gidiyorum çatıda yat.
Oğlum işte ben ben yatakta yatacağım. Siz dışarıda yatacaksınız. Hepsi bu. Hadi gel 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 gel.
Ben karanlıktan korkuyorum.
Nereye gitti o?
Gece senin yanına gelirim abi.
Tamam. Şşş. Tamam, birazdan uyuyup uyanacağız.
Uyumadık ha. Uyumadık. Gelsenize şuraya.
Olmadı ki. Sıra sıra yapmadık.
Uzaklaşamazsınız buradan.
Evet, niye öyle saçmaladık? Bu bölümü kesin yayınlamayın bu bölümü.
Ben donuyorum yalnız. Değil mi? Öğrenme bölümümüz olsun.
Evet evet, bu arkadaşlar bu bölüm bizi aptal sanmayın amına.
Ben geri zekalı mıyım?
<laughs> Cahil cahil yorumlar yapmayın, sikerim ha. <laughs>
Tamam.
Odun kalmadı değil mi? Aa, şurada odun var.
Tam böyle,
Birce senin kestiğin yerde odun kaldı mı kanka?
tam böyle bir tane ayakta.
Ee, son bir beş tane falan var, koyup geliyorum.
Arabaya mı?
Gece yapma hala odun kesiyor.
Evet.
Kanka hala odun kesiyormuş.
Yo.
Gördüm orada ağaç indi.
Aman ormancı.
Kedidir kedi.
Şurada da
Bir de çubuğunuz varsa size gelin de şurada çubuğu doldurun gel.
çubuk bende var ya.
Gel dolduralım.
Oğlum niye alıyorsun üstünden?
Yeter be yeter yeter. Ne yapıyorsun be gerizekalı? Gerizekalı.
Allah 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 Allah. Geliyorum.
Gel abi buraya bir tane daha.
Nereye bir tane kaldı?
Köşede bir tane. Gel abla gel gel gel. Gel. Düz gel. Aslında burayı bitirip mi çıksak?
O da olur ya. Olur olur, hadi bitirelim. Ama o zaman bir
Sanki biraz suya mı çıktık biz ya? Suda bunun yarısı.
şey olmaz. Karate kanka, karate karateler içeri girsin çıkamasın diye.
Ee, oradan koşup geliyorlar diye.
Ben anlamadım.
Tabii.
Ha.
İmar yaparken öyle düşün.
Bir Ananı avradın senin bak.
Kaç tane diyor?
Oo, iki tane kaldı. Şaka yapıyorsun ya.
Ne iki tane kaldı?
Ben yukarıdan aşağı atacağım size şimdi dur.
Ne iki tane kaldı kanka?
Odun.
Kanka daha çok odun lazım.
İki gösteriyor orada.
Hayır, yirmi sekiz tane kütük lazım. Bak bir bir mola bir mola verelim.
O zaman ben
Tamam, bir mola.
o zaman save edip mola verelim.
Niye? Bir şey mi olur? E S C'ye bassak.
Ay, aa, tabii ki yapma öyle şeyler dur.
Heh. Tamam hadi gelin eve. Evde mi Seveç? Ev, ev hazır değil mi?
Evet evet.
Tamam hadi gelin. Ananı avradını. Ev, ev, <laughs> bu kapı nasıl açılıyor?
Orman ne yapıyorsun? Girince açılıyor.
<laughs>
Ettim.
Tamam. Tamam ben de ettim. Ben hep hep aynı yere severim.
Kapı açılmıyor diye balta salladı kapıya.
Tamam ben içerideyim abi. Şuraya çömeleyim. Tamam hadi mola. Ne yapıyorsun? Gece bende, sende gece değil mi?
Gece şey topladım. Odun kestim. Getiriyorum.
Tamam.
Sabah yaparız şimdi.
Tamam hadi gel. Evin etrafını bitirelim. Önce kaydedeyim. Tamam kaydettim ben.
Ben de kaydettim.
Tamam.
Ama şimdi bir daha kaydedelim. Sabah kayıtta kalsın.
Tamam. Şimdi bir daha bir daha kaydedelim. Tamam, çıkmadan bir daha kaydederiz ya. Tamam şimdi kaç odun lazım? yirmi sekiz tane kütük lazım. Şunları bir koyalım bakalım.
Ben içeriden yukarıya çıktım ama yukarıdan da girilir mi bilmiyorum.
Bence iş yapar ya.
Hadi bir daha seyredelim o zaman.
Kanka sen şu an şeyden dolayı çıkabiliyorsun. Kayalar.
Kayalıklardan.
Evet biz zaten buraları şey yaparız. Ee, kule yaparız. Kayalara. Gözetim kulesi yaparız, anlıyor musun?
Bilmiyorum.
O ev orada biraz yanlış olmuş. Ev bence bu sahilin kenarında olmalı. Tam burada. Yani şurada bir yerde olup sahile doğru böyle yürüyüş yolu yapılması lazım. Arka tarafta ve savaş alanı.
Aa, o gemiye yürüme yolu da yapabilirdik.
Evet.
Doğru. Güzel olurdu köprü möprü.
Evet tamam. Bunu tekrar düşüneceğiz. Yaratıklar gelmeye başladı. Koşturuyorlar. Gel eve gel eve gel. E, ört kapıyı. Ananı ben dışarıda bırakacak ya. Yaratıkları bir kızdırsak acaba girebiliyorlar mı? Onu bir <laughs> görseydik.
Ya bir şey söyleyeyim mi? O tombul var ya bir tane.
He.
O bir omuz atar. Üf. Ne ev kalır ne araba kalır hiçbir şey kalmaz.
Yıkabiliyor mu kanka buraları? Valla.
Tabii canım, hele bir de sekiz kollu vardı ya, hatırlasana.
Evet evet. Örümcek falan da vardı ya.
O bir saldırıyordu. O başka, evet öyle bir şey de
Hatırlıyorum, bir dağın tepesine çıkmıştık. Ee, kış karlı bölgeydi evet.
Karlı bölge ama. Spoiler'ın dibine vurduğumuza göre artık bir kaydedelim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. <laughs> Bir bölümlüktü.
Sonunu başından
Evet.
Kapı açık.
Ateşimiz... Kapı mı aç?
Gelebilirsin hadi.
Ne, nereye gidiyorsun? Ha. Tamam geldim.
E sen zenciydin, ne oldu sana?
Tam.
Uyuyup uyanınca
Kanka ben, ben beyaz oldum ya.
çok suya girmekten oluyor öyle.
Tamam. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye. <laughs> Bir bye bye yap bakayım. Birce. <laughs>
Bu kadar oluyor.
Hadi bye bye.